İki keklik seke seke sizin köyde yol eyledim. İki keklik seke seke sizin köyde yol eyledim. Ben kuş dilinden bilmez idim, o yar beni bülbül eyledi. Yar beni bülbül eyledi. Ah. Alın almı da gülüm lelele alın almı, altınları da gülüm boynuna sayyan mı? İstedim de ah vermiyorlar oy oy. Kaçırayım seni gülüm seni zoruna mı? Alın alma gülüm alın alma, altınları boynuna aksayyan mı? İstedim de ah vermiyorlar oy oy. Kaçırayım da sen de zoruna mı? Ahu gözlerini sevdiğim dilber, ahu gözlerini sevdiğim dilber. Gidiyorum sizin olsun buralar. Ah çekerim kara bağrım ezilir. Merhem olma sinemdeki yaralar. Merhem olma sinemdeki yaralar. Şahin küçük ama vermez avını. Şahin küçük ama vermez avını. Sen erittin yüreğimin yağını. Saraydım o yarın incecik beli. İsterlerse kollarımı kırsalar. İsterlerse kollarımı kırsalar.